Başkan ama Sefa abi bak. Sefa abi. Buraya ayırın da. Başkan olacak başkan. Başkan olacak, başkan. Sefa abi geldi. Konuş dedik ama.
Gölcük Değirmendere'deki 14 yıl önceki depremi hatırlatıyor. O depremi unutmak bir Türk insanının kanı bozuk olması lazım ki unutması için tüylerimiz diken diken oluyor. Ben Gölcük'e gittiğimde bir babanın şunu söylediğini belediye başkanından öğrendim. Çok şükür evladımın ölüsünü gördüğüm için ağlıyorum dedi. Sevincimden ağlıyorum dedi. Ya evladımın ölüsünü bulmasaydım onun mezarı neresi olacaktı diye onun için ağlıyorum dedi. Anneler, babalar, evlatlar yıkık altında can çekişirken kim kurtarır, kimler kimi kurtarır belli değildi. Ben onun için 17 Ağustos'ta ayrılan Gölcük depremi yarış